Denizli Belediyesi'ne bağlı Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü ise düzenlemelere devam ediyor. Bu kapsamda levhalar üzerine, trafik levhaları üzerine çalışmalar yapıldı. Denizli-Ankara Karayolu, Denizli-Muğla ve Antalya Karayolu'yla Denizli'yi İzmir'e bağlayan karayollar üzerine trafik levhaları yerleştirildi. Vatandaşların şehir içi trafiğinde sürücülerin gideceği yönleri belirten güvenli ve doğru güzergahlarda seyahat imkanı sağlanması amacıyla kavşaklarda ve yollarda yön bilgi çalışmaları kapsamında 2013 yılı içerisinde 78 adet kavşak içi yön bilgi levhasının montajı yapıldı. Şehir içi trafiğinde yaya ve taşıt güvenliğini sağlayan sinyalize kavşaklardan 9 kavşak kontrol cihazı uzaktan erişme ve yeni teknolojiye uygun cihazlarla değiştirildi. Ayrıca trafiğin yoğun olduğu iki kontrolsüz kavşağa sinyalize kavşak sistemi ve trafiğin yoğun olduğu okul giriş çıkışlarına 2 adet yaya butonlu sinyalizasyon sistemi kuruldu. Trafiğin daha yoğun olduğu bölgelerde yoğunluğu azaltmak için alternatif güzergahları oluşturabilmek, etkin bir bilgilendirme yapabilmek, kavşaklarda oluşan yoğunluğu azaltmak, bekleme sürelerini azaltmak üzerine çalışmalarsa devam ediyor. Müdürlük böylece daha güvenli ve rahat bir trafik hizmeti sağlamayı hedefliyor.